Merhaba arkadaşlar. Merhaba de komşu.
Merhaba.
<laughs> Nasılsın? İyi misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Hı?
Hmm, sen benimle komşuculuk mu oynamak istedin?
Evet.
Tamam, komşuculuk oynuyoruz Elif Ada'yla arkadaşlar. Neredesin komşu? Hu hu komşu. Neredesin ya? Ortaya çıksana komşu. Aa, Elif Ada. Elif Ada komşu ortaya çık ya. Nerelerdesin? Tık tık tık. Tık tık tık. Elif Ada komşu. Evde misin? Sana geleceğim oturmaya. Elif Ada. Ben gidiyorum o zaman. Hadi arkadaşlar biz gidelim artık. Elif Ada komşu evinde yokmuş. Aa, Elif Ada komşu. Neredesin ya sen? Neredesin? Bak yine yok.
Masanın altındaydım.
Bak yine yok. Nerede bu komşu ya?
Tık tık tak yap.
Tık tık tık. Kapıyı da açmıyor. Aa, sen hiçbir misafirperver değilsin Elif Ada ya. Böyle yapılır mı? Hadi kolonyandan dök bize. Hadi kolonya dök anneciğim. Olur mu tatlım?
Hı hı.
Kolonyan neredeydi bak. Yerde görmüştüm ben sanki. Evet, göster arkadaşlarına. Gördünüz mü arkadaşlar? Elsa'lı Frozen'li Elsa ile Anna var. Evet, şöyle tut anneciğim, görsün arkadaşların. Bakar mısınız Elif Ada'nın kolonyasına? Çok güzel, evet anneciğim. Hadi aç dök.
Şimdi.
Evet dök. Dök tatlım. <laughs> Annesine döküyor şimdi. Evet. Oh. Oh, mis gibi kokuyormuş. Teşekkür ederim. Komşu.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim size. Nasılsınız? İyi misiniz? Aa. Hay, halimi hatırımı sormadan daha hemen girdin çadırına. Bu nedir ya? Hadi gidelim yine biz arkadaşlar. Aman Allah'ım ya. Bu Elif Ada hiç misafirperver değilmiş.
<laughs> Niye?
Ay, hiç misafirperver değilsin Elif Ada. Bu nasıl olacak böyle? Hadi gel. Günlük hayattan bahsedelim. Gel. Nasıl geçiyor günün? Anlat. Elif Ada. Ama biz gideriz bak. Gerçekten gideriz Elif Ada. Gidiyorum Elif Ada. Evet. Hadi arkadaşlara anlat. Günlük hayatın nasıl geçiyor? <laughs> Ay aman Allah'ım ya. Elif Ada, dışarıda virüs mü var aşkım? Evet. Virüs var arkadaşlar. Elif Ada çok sıkıldı artık virüsten. Çabucak bitsin artık bu virüs, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet artık bitsin ya. Aa, yine girdi. Arkadaşlar yine çadırına girdi bu ya. Gerçekten hiç muhabbet edemiyoruz yani Elif Ada. Bu nedir yani? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Yer değiştirdim şimdi arkadaşlar. Elif Ada hiç misafirperver değil. Anneciğim komşuculuk oynayalım dedi. Komşuculuk oynayacağız ama hiç misafirperver değil yani. Hiç gelip benimle oturmuyor. Yanıma gel otur muhabbet edelim ya. Hadi otur. Otur bakalım. Hı. Otur bakalım muhabbet edelim. Evet. Muhabbet edeceğiz şimdi de uyuyor arkadaşlar bakın. Bu nasıl bir misafirperverlik ya? Bu nasıl bir komşuculuk oyunu? Böyle komşuculuk oyunu mu olur arkadaşlar? Soruyorum size. Merhaba Elif Ada, nasılsın? Bak. Bak hiç muhabbet etmiyor ya. Tamam o zaman arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kapatıyoruz kamerayı ve gidiyoruz. Hadi muhabbet edelim. Hadi.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız Elif Ada Hanım? İyi misiniz?
Hmm.
Günleriniz nasıl geçiyor? Sıkıcı mı?
<laughs> Evet.
Gerçekten mi? Çok mu sıkılıyorsun anneciğim?
Evet.
Aa arkadaşlar bakın biz Elif Ada'nın yarasını gösterelim size. Kalk. Kalk anneciğim. Kalk kolunu göster arkadaşlara. Bakın arkadaşlar biraz geçti ama gördünüz mü? Elif Ada Levent'le oynarken dışarıda arkadaşlarıyla kapının önünde, anneannesinin kapısının önünde düştü. Değil mi anneciğim? Nasıl ağladın? Çok ağladın değil mi? Te arka mahallelerden duyuldu. Evet bakın arkadaşlar bakın. Parmağı da oldu Elif Ada'nın. Evet ayağı da oldu bakın morardı. Yapacak bir şey yok ama geçti. Değil mi anneciğim?
Tada.
Tata. Evet. Ne yaptın yine? Çadırı mı taşıdın?
Evet.
Evet. Şımardın mı Elif Ada sen?
Kaydıraktan kayacağım.
Kay bakalım. O kaydırağı da zaten bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya. Değil mi? Kay bakalım.
Ben başta kayamam.
Kayamaz mısın?
Hı hı.
Ayaklarını kay kaldır da kay. Bacakların yapışıyor kız. <laughs> Elif Ada bacakların yapıştı anneciğim. E, öyle çıkabilirsin değil mi? Çıplak ayakta tırmanabiliyor arkadaşlar. Minik bir canavar bu. Minik bir canavar bu. Çok tatlı bir canavar bu.
Ben cidden vallahi billahi.
Annesi bu kızı yer. Bak seni yerim Elif Ada bak. Bak geliyorum. İnan ki bak evinin etrafında koşturacağım seni bak. Bak koşturacağım. Aman Allah, öyle ben korkuyorum Elif Ada. Korktuğumu biliyorsun değil mi anneciğim? Aşağı in. Aşağı in tatlım. Lütfen anneciğim. Lütfen aşağı iner misin? Lütfen. Lütfen tatlım. Bakın arkadaşlar ne kadar yaramaz. Görüyor musunuz? Akın.
Bir dakika gözlerini kapa.
Gözlerimi kapatamam lütfen. Ben korkuyorum.
Kapat.
Bacakların kırılabilir anneciğim lütfen.
Hayır kapat.
Kapattım hadi.
Açma. Açma.
Bakın arkadaşlar. Bakın, bakın neler yapıyor. Burada aynadan da kendine bakıyor. Kendini görüyor. Neden böyle şeyler yapıyorsun ya? Hadi zıplayacaksan zıpla.
Lan gözlerini kapa.
Hadi tamam, izin veriyorum. Zıplayacaksan zıpla. Bak. Bak ya. Ayakların acımadı mı peki? Gerçekten mi? Aa, bir de ayakların çıplak Elif Ada. Bir de ayakların çıplak. Biz hafta sonu nereye gittik aşko? Nereye gittik anneciğim?
Hadi.
Ha evet, sahile gittik değil mi?
Sahilde ben oynadım.
Evet, kuzenleriyle birlikte oynadı Elif Ada.
Ama
Kovasını götürdük, küreğini götürdük. Değil mi anneciğim? Orada kumdan kale yaptılar değil mi tatlım? Pasta yaptı Elif Ada annesine, biliyor musunuz arkadaşlar? İyi ki doğdun anne yaptı sürekli. Kumdan pasta yaptı Elif Ada annesine. Minik canavar seni bak, seni bak var ya, seni bak var ya, bak, bak, bak. Sanki bu çadırın içinde göremeyeceğim ve yakalayamayacağım seni.
evimize gelin.
Evimize gelin.
Hadi gelin.
Çadır muhabbeti mi yapalım?
Ay ay.
Ama ben sığamam ki buraya ya. Nasıl sığacağım?
Isınsın, ısınsın gel.
Sığar mıyım?
Evet gel.
Arkadaşlar çadıra soktu beni ya. <laughs> Sanki çok misafirpervermiş gibi.
Ayaklarını da sık. <laughs>
Ayaklarım kalsın dışarıda, hava alsın.
Hayır.
Hadi anneciğim.
Getir.
Hadi.
Getir, getir.
Hadi getirdim. Ay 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 arkadaşlar getirdim. Hadi bakalım. Merhaba Elif Ada. <laughs>
Evet.
İyi misin? Aa. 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 Böyle böyle böyle. Kameranın önüne geçti ya. Kameranın arkasına geçti pardon. Oradan annesine bakıyor değil mi? Evet. Çok mu seviyorsun sen anneni? Ay arkadaşlar inanılmaz sıcak hava zaten, bir de Elif Ada beni buraya soktu.
Evet.
Aa, halıların avları Elif Ada'nın eline yapışmış. Elif Ada çok terlemişsin. <gasps> Terli terli olunca ne oluyor anneciğim? Hasta olursun değil mi? Arkadaşlar terli terli hiç durmayalım, olur mu? Değil mi anneciğim?
Evet. Biraz hava gelsin de.
Evet. Tamam, biraz hava gelsin anneciğim. Hadi hoşça kal de arkadaşlara.
Hoşça kal.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Elif Ada gibi terlediyseniz hemen üstünüzü değiştirin değil mi anneciğim?
Evet, bisiklet.
Evet. Hoşça kalın.